Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Borsa İstanbul'un teknik analizini yaptığım bu video borsa yatırımcısı için. Her hafta beni izleyenler hatırlayacaktır. Videoya yabancı işlemleriyle başlıyordum. Geçtiğimiz hafta bir buçuk gün tatildi. O nedenle arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yabancı işlemlerini yayınlamaya pazartesi gününe bıraktı. Dolayısıyla bu videonun başında yabancı pozisyonları konusunda herhangi bir şey söylemeden başlayacağım. Peki geçen hafta ne demiştik? Onu bir hatırlayalım arkadaşlar. Borsa İstanbul düşüş trendinde, ancak C H P kararının beklendiği doğrultuda C H P lehine çıkması nedeniyle artık şuralardan bir yukarıya doğru dönüş görebiliriz. Eğer bu yukarı doğru dönüş gelirse düşüş trendini, bakın son bir yıldan uzun süredir devam eden düşüş trendini bitirebiliriz. Peki ne oldu? Düşüş trendi bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Kısa haftaydı geçtiğimiz hafta ve üç buçuk gün içinde yukarı doğru bir hareket. Evet, bu hareketimiz devam ediyor ve kritik seviyelere geldik. Geldiğimiz yer iki yüz günlük E M A direnç seviyesi ve düşüş kanal direncimiz. Buralar geçilebilirse ve iki yüz altmış birin de üzerine çıkılabilirse, geçen hafta da anlattığım gibi arkadaşlar artık bu düşüş trendi bitmiş olacak. Yatay hareket bandımızın direncine kadar her neredeyse oraya kadar bir yükseliş göreceğiz ve ondan sonra da iki yüz yirmi beş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz her neresiyse yatay hareket bandının direnci o aralıkta yatay harekete başlayacak. Peki bunları değerlendirmek için öncelikle bir göstergelerimize bakalım arkadaşlar. E, trend, trend var tabii ki var. Öyleyse Ichimoku ile başlayalım. Bakın arkadaşlar, Ichimoku bize diyor ki iki yüz kırk altı D S kritik seviye. Neden? Bakın bulut burada, iki yüz günlük E M A da burada. Ve zaten iki yüz kırk altının üzerine çıkarsa önünde sadece üç dört sefer test edilmiş düşen kalacak. Burayı da geçtiği zaman iki yüz altmış bire çok rahat gidebiliriz. Kapattığımız yer zaten iki yüz kırk iki D S. Yok eğer kıramayıp buradan aşağı doğru dönerse ha diyeceğiz ki Borsa İstanbul içinde bulunduğu düşüş trendini sürdürüyor, devam ediyor. Ama burayı kırarsa o zaman ayak değiştiriyoruz. Göstergelere bir bakalım Ichimoku'daki. Bakın arkadaşlar, Kijun-sen bulutun altında, Tenkan-sen Kijun-sen'in altında. Bu gayet normal, e, düzeltme diyor ve düzeltmenin uzatılmış hedefine doğru gidiyoruz. iki yüz kırk altı D S'de düzeltmenin uzatılmış hedefidir. Kırarsak ne ala arkadaşlar, burada da bulut yeşile dönecektir ve bahçeler çiçek açacaktır. Ve arkadaşlar D M A'ya bakalım. A D X yirmi beşin üstüne çıkmış arkadaşlar. Diyor ki trend var. Hemen D I artıya bakıyoruz. D I artı yukarıda. Öyleyse artık trend vara doğru gitmek üzereyiz. Önümüzdeki hafta eğer bu iki yüz kırk altının üzerine çıkarsa yükselişin devamı gelir. Bu da aynı şeyi paylaşıyor Ichimoku ile. Peki R S I bize ne diyor arkadaşlar? Bakın R S I arkadaşlar kendi düşenini kırmış.
Ortalamasının üzerinde ve seviye olarak da bakın elli beşe gelmiş. Bu şu demek arkadaşlar. Takip eden günlerde muhtemelen önümüzdeki hafta burada BIST yüz endeksinin de şu direnci, kendi düşenini kırmasını beklerim. Yani şurası iki yüz kırk altı, orayı da geçmesini, burayı kırmasını, iki yüz altmış biri test etmesini, hatta onu da kırmasını beklerim. Çünkü şu çok olumlu bir sinyal. M A C D de olumlu bakın. Trigger'inin üstünde yükseliyor, sıfıra doğru gelmek üzere. Ve trigger ile arasındaki fark sürekli açılıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın şu yeşil histogram sürekli mum boyları uzuyor. Dolayısıyla burada da sıfırı geçtiği zaman yukarı doğru hareketin hızlandığını göreceğiz. Bu da olumlu sinyal üretmiş durumda. Son olarak momentumlara bakalım arkadaşlar. Bakın izlediğimiz dört momentum. Dördü de yönünü yukarı doğru çevirmiş. Hatta kırk periyotluğun düşenini yukarı doğru kırmışlar. Ve dikkat edin arkadaşlar, bu dört momentumdan birisi sıfırın üzerinde, kırk periyotluk tam sıfırda, öbür ikisi de aşağıdan sıfıra doğru yaklaşıyor. Buradan gelen sinyalin de olumlu olduğunu değerlendiriyorum. Önümüzdeki hafta ne bekliyoruz? Şimdi kritik soru bu. Borsa İstanbul düşüş trendinde, bu düşüş trendinin bitmesi için bizim üç şarta ihtiyacımız vardı. Birincisi başarısız dip geldi. Şurada düşüş kanal direnci kırılırsa ve ondan sonra da iki yüz altmış bir D S geçilirse düşüş trendi bitmiş olacak, yatay hareket başlayacak. Bu yükselişin de hedefi yatay hareket bandının direncini bize verecek. Beklentim, beklentim öncelikle iki yüz kırk altının geçilmesi ve hemen arkasından bakın arkadaşlar düşenin yukarıya doğru kırılması, ondan sonra da iki yüz altmış bir D S'ye doğru yükselişin devam etmesi. Artık bu düşüş trendinin sonuna geldiğimizi değerlendiriyorum. Beklentim bu yönde. Yok eğer burada iki yüz kırk sekizlerden iki yüz ellilerin üzerine çıkamadan buradan aşağı doğru dönersek arkadaşlar tartışmasız bir şekilde yeni en düşük görürüz. O zaman da düşüş trendi hala Borsa İstanbul'da devam ediyor deriz ve beklentimiz bir önceki dip seviyesi hatta ve hatta onun da kırılması durumunda iki yüz D S'ye kadar düşüş olabilir. Ama göstergelerin ürettiği sinyaller oldukça net ve bu artık düşüş trendinin sonuna geldiğimizin sinyalini üretiyor. Dikkat edin, sinyal üretiyor. Pozisyon taşıyorsanız arkadaşlar mutlaka bir stop loss'unuz olsun. Bu sinyaller her an için değişebilir ve fiyat esastır. Asıl olan fiyattır, göstergeler değildir. Arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.